Bil Yayınları Sait Gürsoy'la Başarıya Doğru'yu sunar.
Mutlu Günler Eğitimin Merkezi'ne Başarıya Doğru'ya hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, günün konuğu eğitim girişimcisi bir dostum. Evet, Sayın Ümit Kalko. Sayın Kalko hoş geldiniz.
Merhabalar hocam, hoş bulduk.
Ee, Sayın Kalko tabii sizinle bizim çok uzun yıllara dayanan bir dostumuz var. Ee, yaşça benden çok küçüksünüz ancak eğitim dünyasına girdiğinizden itibaren bugüne kadar çok sağlam adımlarla geldiniz. Hatta ilk kurduğunuz kurumlarla ilgili de çok güzel şeyleri zaman zaman oturup sizinle o zaman çalıştığımız yerlerde de beraberce paylaşmıştık. Şimdi Sayın Kalko, eğitim girişimcisi dediğimde programa girmeden önce de birçok telefon geldi bana. Hı hı. Efendim eğitim girişimcisi deyince ne anlamalıyız? Hı hı. E ben dedim ki Sayın Kalko'ya sorarız. Evet soruyorum. Ne demek?
Evet, tabii eğitim girişimcisi tabirini ben yaklaşık evet evet iki bin on iki on üç yılından itibaren bu tabiri kullanmaya başladık ve daha sonra diğer sektördeki kurucu arkadaşlarımız da bu tabiri kullanmaya başladılar.
İlk siz kullandınız galiba değil mi?
Hocam, ülkemizin iki tane temel sorunu var benim gözümde. Bunlardan bir tanesi iyi bir eğitim, bir tanesi de iyi girişimcilik. Yani eğitim ve girişimciliği çözdüğümüz zaman Türkiye'deki birçok meseleyi çok çabuk çözebiliriz.
Evet.
Ekonomik olarak da, sosyal olarak da refah seviyemiz artacak, entelektüel seviyemiz artacak, gelecek bilimlere daha çok odaklanacağız ve daha farklı şeyler düşüneceğiz. Bu bağlamda ben ikisini bir arada olan bir iş yapıyorum, eğitim girişimcisiyim. Yani eğitim sektörüne girişimlerde bulunuyorum, eğitim sektörüne yatırımlarda bulunuyorum ve eğitimci kimliğimizle ön planda bu işleri yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, o açıdan eğitim girişimcisi tabiri şu an eğitim sektöründeki yatırımcı arkadaşlarımıza verilen isim.
Siz şimdi eğitim girişimcisi diyorsunuz. Girişimci kelimesini çekeyim cımbızla. Ee, buradan da gençleri de uyarayım. Birçok üniversitemiz, vakıf ya da devlet önümüzdeki yıldan itibaren hangi bölümde olursanız hukuk, tıp, mühendislik ya da gazetecilik hiç önemli değil.
Evet.
Yazılım, girişimcilik ve inovasyon çift dalları koymaya başladılar.
Evet.
Dersleri koymaya başladılar. Bu e, kelimenin ne kadar önemli olduğunu gelecek dönemde de yaşayacağız.
Tabii.
Peki şimdi gelecek dönemde yaşayacağız ve bir e, salgın dönemi yaşadık. Öncesi, şimdi ve sonrası olacak.
Evet.
Derken ülkemizde bir eğitim var ve birçok sorunlar var. Acaba sizce bu eğitim sorununu çözebilmek için ne adımlar atılması gerekiyor?
Evet hocam, eğitim, eğitim gerçekten bir ülkenin en temel konusudur her zaman için. Çünkü eğitimle alakalı süreçler sizin bundan sonraki elli yılınızı, yüz yılınızı, yani o ülkenin, o toplumun nereye gideceğini belirliyor. Bu bağlamda eğitim sorunlarının çözümü bir ülkenin birinci sorunu olması gerekiyor.
Hı hı.
Ha bizim bundan evvelki Türkiye'deki en büyük sorunumuz şuydu. Eğitimle alakalı yapılacak olan yatırımlar ya da alınacak olan kararların Geri dönüşü orta ve uzun vadededir.
Evet.
Hemen sonuç vermez. Hı hı. Yani bugün bir köprü yaptığınız zaman bir seneye biter ve köprüden geçince insanlar bak ne güzel köprü yapılmış geçiyoruz diyebilirler.
Doğru.
Bir hastane yaparsınız, hastaneye giderler, çok güzel bir hizmet alırlar, bak ne güzel hastane yaptı diyebilir insanlar. Yani bunun siyaseten de dönüşü daha çabuk ve kolaydır. Ama eğitimle alakalı yapılacak yatırımın geri dönüşü on sene, yirmi sene, otuz sene sonra olacağı için genellikle siyasi e, siyasiler eğitimle alakalı yatırımlarda ya da hamlelerde biraz daha çekimser kalırlar.
Evet. Doğrudur.
Ha bizim şöyle bir avantajımız oldu ülke olarak. Yaklaşık yirmi yıldır aynı iktidar tarafından yönetiliyoruz. Bunun tabii e, artı yanlarını eğitimci olarak bakmak gerekir. Şu açıdan diyorum ben. Ha milli eğitimde yirmi yıldır bir siyasi irade varsa istikrarlı bir e, gidişatın olması gerektiğini bekleriz.
Gidişat vardır.
Ha bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın tabiriyle söyleyeyim, eğitimde istenilen seviyeye işte iki üç yıl önceki açıklaması ulaşamadığını kendisi de beyan etmişti. Çünkü çok bakan değişikliği oldu. Her bakan değiştiğinde bürokratlar değişti, sistemler değişti. Her gelen bakan eski sistemin revize edilmesine karar verdi.
Doğrudur.
Birçok eğitim sistemlerinden geçtik. TEOG'lardan tutun da işte birçok isim var biliyorsunuz. İsimleri bile insanlar karıştırıyorlar.
L G S'ler vesaire bir ton.
Ha şu anda en büyük avantajımız şimdiki bakanımız Ziya Selçuk, Sayın Ziya Selçuk bizim en büyük şansımız. Eğitimci, eğitim bilimleri alanında uzman, profesör, eski Talim Terbiye Kurulu Başkanımız. Ee, Onun bizim dilimizden, eğitim e, sektörünün halinden, dilinden çok daha iyi anlayacağını e, biliyoruz ve şu anda da öyle bir gidişatımız var.
Çok doğru.
Ama onun da uzun vadeli bu işleri yapabilmesi için o koltukta çok daha uzun vadeli kalmasını da bekliyoruz. Bu bizim en büyük temennimiz.
Tabii burada en büyük temenniniz o. Tabii Sayın Ziya Selçuk'u ben de çok iyi tanırım ve iyi dostlarımdan bir tanesidir ve eğitimciliğine son derece güvenen birisiyim.
Evet.
Ancak burada toplumu da şu konuda uyarmak lazım. Özellikle bu sosyal medya çok enteresan bir ortam. E, bu tip olaylarda kısa vadede dönüşümler olmaz. Uzun vadede olaylar gelişebilir ve burada bir eğitimi bilen bakanla birlikte hareket ediyoruz. E, bence bunun e, biraz artılarını bilmekte yarar var gibi geliyor.
Kıymetini bilmemiz lazım. Aynen. Şimdi e, bu birinci konu, yani eğitimin sorunlarıyla alakalı birinci çözülmesi gereken şey Milli Eğitim Bakanlığı, e, bakan kadrosu ve bakanlığın tüm bürokrat kadrosunda bir istikrarın olması lazım.
Hı hı.
E, ikinci konu, bu topyekun bir sorun hocam. Yani sadece öğretmenlerle bu işi çözemeyebiliriz. Sadece öğrencilerle çözemeyebiliriz. Sadece e, eğitim fakültelerini çözerek çözemeyiz. Sadece velileri eğiterek de çözemeyiz.
Aa, bir dakika, şimdi eğitim fakültesi dediniz ya, biraz sonra şu eğitim fakülteye bir girelim.
Başlı başına bir konu şu anda.
Çünkü bambaşka bir dünyaya giriyoruz.
Evet, evet. Şimdi bizim eğitimle alakalı sorunları çözmemiz için sorunların temeline inmemiz lazım. Şimdi biz okullarda e, hep şunu söylüyoruz. E, eğitim sadece okulda verilen bir süreç değildir. Eğitimin bir, bir takım bileşenleri vardır. Birisi öğretmendir, birisi öğrencidir, birisi velidir diyoruz. Şimdi biz velilerimizi eğitmeden öğrencileri sadece okulda eğiterek bir yere varamayız. Çünkü biz okulda o sınırlı sekiz dokuz saatlik zaman içerisinde bir takım hizmetler veriyoruz. Eğitim, öğretim sağlıyoruz.
Eve gittiği zaman bu orada desteklenmiyorsa, oradan o istikrarlı beslenmeyi taşımıyorsa yarım kalıyor. Ha, o zaman ne? Bizim velileri de bu eğitimin içine sokmamız lazım. Veli akademileriyle.
Pardon Sayın Kalko, hemen kulaklıktan bir soru geldi. Sayın Kalko bunu hem devlet hem de özel okullar için mi söylüyor diyorlar.
Ben şu anda özel okulcu kimliğimle değil, eğitim girişimcisi kimliğimle ön plandayım.
Güzel.
Bütün eğitimi temel olarak baz alarak söylüyorum. Dolayısıyla veli akademileriyle velileri eğitmemiz lazım, bu bir. E şimdi e, öğretmenler, bizim en temel eğitim kaynağımız öğretmenler. Öğretmenlerimiz nereden besleniyorlar, nerede yetişiyorlar? Eğitim fakültelerinde. <laughs> Şimdi ben öğretmenlik mesleğinin e, üniversiteye sınavına girerken nereyi tercih edeyim? Ya puanım eğitim fakültesini tutuyor, orayı yazayım diyerek yapılacak bir iş olduğunu düşünmüyorum.
Pardon, ben de tercih yaparken siz yine iyi dönemde yaşamışsınız. Ya en alt tercihlerine bir öğretmenlik yaz da öğretmen olursan ol demişlerdi.
Tabii. Öğretmenlik mesleğine karar verecek olan e, öğretmenlerimizin liseden itibaren buna hazırlanmaları, ona göre motive olmaları gerekiyor. Çünkü öğretmenlik işi bir gönül işi. Yani bu işe adanmaları, tutkuyla yapmaları lazım.
Yani öğretmen yetiştiren liseler mi demek istiyorsunuz?
Hem liseleri hem üniversite, yani öğretmen olmak isteyen kişi puanım yetiyor diye ben öğretmen olacağım dememeli.
Bravo. Bravo. Hatta hocam ortaokul.
Öğretmen olma amacında olmalı. Bu amaç etrafında toplanmalı.
Bravo. Aynı düşüncedeyiz.
Bu bir. Şimdi kazandık, eğitim fakültesine gittik hocam.
Buyurun.
Şimdi orada şöyle bir sorun var. Eğitim fakültesindeki hocalarımız kimler? Şimdi eğitim fakültesindeki hocalarımızın kaç tanesi sahada, okulda, o derste ders vermiş, öğretmenler odasının havasını solumuş, idareyle iletişime geçmiş, veliyle sorunları çözmüş ya da çözememiş.
Evet.
Böyle bir şey yok. Biz öğretmenlerimizden sen öğretmen olacaksan staj yapacaksın, staj baş, stajda başarılı olursan öğretmen olursun, şu an öğretmen adayısın diyebiliyoruz ya mesela.
Evet.
Ama öğretmenleri yetiştirecek kişilere bunu diyemiyoruz. Direkt doktor, doçent, profesör, tamam, sahanın tozunu yutmadan öğretmen yetiştirme süreci bence yanlış. Bu bağlamda çözüm önerimiz nedir? Benim şahsi çözümüm, çözüm önerim nacizane. E, mutlaka eğitim fakültesindeki hocalarımızın belli bir yıl aralıklarla sahanın nabzını tutacak bir süreçten geçmeleri gerekiyor. Sahanın çünkü dinamikleri çok değişiyor. Hele hele hocam son on yıldır o kadar çok değişiyor ki sahadaki dinamikler. Bundan yirmi sene, otuz sene önceye kadar tebeşirli tahta dışında tahtamız yoktu hocam. Kalemli tahta yoktu. Hatırlayın lütfen.
Efendim ben Galatasaray Lisesi'nde okuyorum. İlkokuldayım. E, tozlu tebeşir kullanırlardı. Siyah tahta, bizim yeşil tahta tozsuzdu. O fark yaşanırdı.
Ben ilkokulda okurken az toz veren tebeşirler, az toz yapan silgiler kullanıyorduk.
Tamam, aynı aynı.
En gelişmiş halimiz teknolojinin oydu. Sonra kalemli tahtalar çıktı.
Evet.
Kalemle yazmaya başladık.
Su sağlığa zararlı dendi filan.
Hocam <laughs> şu anda akıllı tahtalar çıktı. Onların şeyi bile geçti. Artık yapay zekalar, robotik başka bir şeyler konuşuyoruz.
Peki Sayın Kalko şunu kabul eder misin?
Dolayısıyla
Yani şöyle diyeyim, burada her şey var ama akıllı tahta ya da yapay zeka. Bunu kim götürecek? Öğretmen. Öğretmen insan.
Hocam, öğretmenin temelde olmadığı hiçbir sistemin sürdürülebilitesi yoktur.
Evet.
Öğretmenin inanmadığı, öğretmenin kavramadığı hiçbir şeyi öğrenciye, veliye, geleceğe yansıtamayız.
Ne yapalım?
Hocam işte oradan hemen kaldığım yerden devam edeyim. Eğitim fakültelerimizdeki hocalarımızın sahanın dinamiklerini daha sık öğrenmeleri için, değişime çabuk ayak uydurabilmeleri için, saha ihtiyaçlarını görmek için, eğitim ihtiyaçlarını görmek için iki yılda bir sahaya belli bir süre inmelerini şart koşmamız lazım. Bu bir. İki, öğretmenlerimizin sadece o alanda eğitilen kişiler olmalarını istemiyorum ben.
Evet.
Yani bir fizikçinin sadece fizik öğrenmesini, bir Türkçecinin sadece Türkçe ve edebiyata odaklanmasını istemiyorum. Hani kaba bir tabir olacak belki ama öğretmenlerimizin İsveç çakısı gibi olmasını istiyorum ben.
Yani ana yemek olacak ama yanında da diğer yemekler olacak.
Yani hocam bir öğretmenin her alanda bir bilgisi, becerisi ve görgüsünün olması şart.
Bravo.
Çünkü onlar bir rol model hocam. Mesela bizim e, derslere girdiğimiz zaman öğretmenimizin ayakkabılı, ilkokul öğretmenimizin ayakkabılısı hep boyalıysa, emin olun hayatı boyunca bütün öğrencilerin ayakkabı boyalı oluyor, biliyor musunuz?
Sen de boyadın. Bravo.
Çünkü öğretmenler bir rol model.
Tabii tabii.
Öğretmenlerimizin kılığı, kıyafeti, uyumu varsa o çocuklar da ondan etkilendikleri için ve rol model olarak o yaşlarda öğretmenlerin gördükleri için onlar da hep öyle oluyorlar. Öğretmen ne kadar entelektüelse çocuklar da o kadar entelektüel oluyor. Onun için bizim öğretmenlerimizin eğitim fakültelerindeki yetiştirilme süreci müfredatlarını gözden geçirmemiz elzem. Diğer bir konu atanamayan öğretmen soru sorunlarımız var bizim. Böyle bir tabir var bizde. Bizim atanamayan öğretmen sorunumuzun çözümü onları atamaktan geçmiyor. Çünkü istediğiniz kadar atarsınız atayım, bir tek dinamikler var, ekonomi var, bütçe var, ihtiyaçlar var.
Tamam.
Siz ihtiyaç fazlası bir e, alım yaparsanız o sistem ilerlemiyor. O zaman ne yapacağız? Biz eğitim fakültelerimizdeki sayılarımızı şu an atanamayan öğretmenlerimiz sayılarını göz önünde bulundurarak belirleyip ona göre öğretmen yetiştirmemiz lazım. İki, öğretmen olmayan kişilerimizin pedagojik formasyonlarla, sertifikalarla öğretmen yapıp öğretmenlerimizle aynı e, sürece koyup öğretmenlerimizi biraz geri plana koymadan çıkmamız lazım.
Yanlış.
Ücretli öğretmenlik diye bu tabiri sistemden komple çıkartmamız lazım. Öğretmenlerimizin eğitime odaklanmaları sadece kendi alanlarını değil diğer alanlarla da bezenerek çocuklara rol model olmalarına vurgu yapmamız lazım. İşte eğitim fakültesi kısmımız bu.
Aa, bir dakika, eğitim fakültesi ben de bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
O zaman hocam burada e, müfredatın baştan sona değişmesi lazım. Siz her ne kadar on yıl gibi bir süreçten bahsettiniz ama bir buçuk yıllık süreç bile büyük bir değişime girmiş.
Tabii ki.
Bana göre dijital, yani uzaktan eğitimi de içine alan yepyeni bir müfredatın e, gençlere sunulmasında yarar var gibi geliyor bana.
Kesinlikle müfredat öyle.
Dijital formasyon.
Öğretmenlerimizin, hocam öğretmenlerimizin tamamının bir eğitim teknoloji olması lazım.
Bravo.
Yani artık teknolojiyi bilmeyen, eğitimle alakalı e, teknolojinin pratiğiyle eğitimin gereklerini bir araya getiremeyen öğretmenlerimiz sahada karşılık bulamayacaklar.
Hı hı.
Çocuklarımızı doğru şekilde aktarımlarda bulunamayacaklar.
Hı hı.
O açıdan bizim öğretmenlerimize bir şeyleri yeniden öğretmemiz lazım.
Şu anda halihazırdaki öğretmenlerimizin de biraz, hepsi için söylemiyorum, çok kıymetli, kendini geliştiren, yenileyen, çağa çok fazla ayak uyduran öğretmenlerimiz olduğu gibi daha önceki kırk yıl önce öğrendiklerini, otuz yıl önce öğrendiklerini otuz sene boyunca anlatarak geçimini sağlayacak öğretmenlerimizin de e, olduğunu görüyorum sahada ben.
Hı hı.
Hı hı. Onun için bizim bilgisayar okuryazarlığı gibi öğretmenlerimizin açık olan, eksik olan yanlarını tamamlayacak eğitimlerle öğretmenlerimizi de çağa ayak uyduracak noktada bir noktaya getirmemiz lazım.
Peki.
Dolayısıyla bizim e, eğitim fakültesinin sorunu çözmemiz lazım. Velilerimizin e, bu sürecin içine e, koymamız lazım.
Eğitilmesi.
Öğrencilerimizin de hocam, şu tabiri çok önemsiyorum ben. Hiçbir e, kuşa yüzmeyi, hiçbir balığa da uçmayı öğretmemeliyiz biz.
Evet.
Herkesin bir takım meziyetleri, özellikleri e, e, ve e, potansiyelleri var.
Tamam.
E şimdi siz müziğe çok e, yatkın olan birisine e, başka şeyleri çok dayatırsanız onun müzik yatkınlığı bitiyor.
Yatkın olan birisi. Ha bizde şu hata yok mu? Çocuk matematikten on soruda dokuz yapar. E, Türkçeden diyelim ki on soruda üç yapar. Türkçe ders aldır. Hayır, yaptığından ders aldırıp matematiği daha iyi duruma getirmesi gerekirken sizin işte müzikle diğer olay oluyor.
Evet, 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 evet. Hocam benim e, Ankara'da bir abim var. Çok güzel resim çizerdi. Ve bu abim o kadar güzel resim çizerdi ki hep her çizdiği resimde okulun en güzel yerine asılırdı.
Hı hı.
Ama e, etraf baskısı, çevre baskısına ya ressam mı olacaksın, ressam mı olacaksın diye bir tabir kötüymüş gibi.
El alem ne der?
Şu an çok entelektüel belki ressamlarımız ama ne oldu?
Daha işte.
Şu an o, o e, potansiyeli tamamıyla bitti.
Yetenek öldü. Tabii.
Dolayısıyla meziyetlerine göre çocuklarımızı erken yaşta keşfederek onları çağa ayak uydurmamız da gerekiyor.
Doğru.
E, gelecek bilimci olmamız lazım, geleceği görmemiz lazım. Ben hep onu söylüyorum. Bizler eğitim girişimcisiyiz dedik ama biz bir mimarız hocam. Ben inşaat mimarı değilim tabii ki. Ben ne mimarıyım? Ben geleceği tasarlayan bir mimarım.
Evet.
Ben okullarımda öğrencilerime şunu yapmalıyım. yirmi sene sonra ne olacağı görmeliyim. yirmi sene sonraki dünyayı görmeliyim, futurist olmalıyım. Gelecek bilimine odaklanmalıyım.
Tabii.
yirmi sene, otuz sene sonraki ihtiyaçları bugüne indirgeyerek çocuklarımı o gerçeklere göre yetiştirmeliyim.
Ki bunu anaokulundan liseye kadar.
Şimdi anaokulu kısmına gelelim. Bizim diğer kanayan yaralarımızdan birisi de bu.
Okul öncesi.
Anaokulunun, okul öncesinin acilen, ivedilikle zorunlu olması elzemdir.
Bravo.
Okul öncesi ne kadar zorunlu olursa çocuklarımızın eğitim standardı ve kalitesi ve geleceğimiz, ülkemizin geleceği o kadar iyi noktalara gidecek. Ona ben çok büyük önem veriyorum. Hele hele geçen sene biliyorsunuz pandemiden dolayı anaokullarında çok ciddi bir yara aldı anaokullarımız. E belki bir sonraki yıl için, bu yıl için belki erken, e, geç kaldık ama bir sonraki yıldan itibaren belli yaş grubundan başlayarak, beş yaş grubundan başlayarak okul öncesinde zorunlu hale getirilmesi hem eğitimimiz açısından hem Okulundaki e, sektörümüz açısından ciddi bir etki edecektir.
Siz yine iyi niyetli söylüyorsunuz. Ben e, sözünüzü kesmek istemiyordum. üç yaştan itibaren demek istedim. E, ben de üç yaş diyorum ve ayrıca velilerin de okul öncesini çocuklarını bıraktıkları bir bakım evi değil. Orada çocukların ruhsal, kültürel ve sosyal bir yaşam duygusuna sahip olabileceklerini e, düşünerekten vermelerinde yarar var.
Anaokulu temeldir hocam.
Temeldir.
Orayı temel eğitim yeri olarak görmemiz lazım.
Temeldir. Evet.
O açıdan çok önemli.
Onu görmek gerekiyor. Şimdi efendim buradan başka bir konuya girmek istiyorum. Tabii burada bir şeye katılıyorsunuz değil mi? Öğretmenlere tekrar dönüyorum. Bu pandemi döneminde öğretmenler büyük fedakarlık yapmıştır. Ben her programda söylüyorum. Yaşları ne olursa olsun hepsini elinden öpüyorum. Kolay bir iş yapılmamıştır. Toplumun bazı kesimi yanlış anladılar. Yüz yüze eğitimden uzaktan eğitim çok daha zor bir yol.
Kesinlikle çok daha zor. Öğretmenlerin bu fedakarlığı için de tekrardan öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz.
Şimdi efendim tabii eğitim girişimcisiniz. Kulaktan da ben sorular geliyor. Bir de özel okulların sorunu var. Kapananlar, açılanlar, birleşenler vesaireler, devam edenler, yeni açılmak için düşünülenler. Ne diyorsunuz özel okul dünyasına?
Şimdi hocam özel okul sektörüyle alakalı tabii pandemiden kaynaklı tüm sektörlerde, tüm belki kolonya ve temizlik malzemesi sektörü <laughs> haricinde tüm sektörler yara aldı. Bizim sektörümüze de bir yara aldık tabii ki bizler.
Tabii.
Yani biz uzaktan eğitimle belki elimizden geldiği kadar çok hazırlıksız yakalanmış olsak bile öğretmenlerimizle büyük katkısıyla çok çabucak sürecin içinde kendimizi bulduk ve öğrencilerimize bir araya gelmeye çalıştık.
Hı hı.
Ama bu sürecin ekonomik olarak da bir takım olumsuz geri dönüşleri sektörümüze oldu. Ama emin olun bu, bu süreçte en başarılı süreçleri veren yine özel okullar olmuştur. Özel okullar gerçekten bu alanda ciddi yatırımlar da yaptı. Devletimiz E B A T V ile diğer süreçlerle destek oldu. Bizim kendi sektörümüzde her bir okul markası ya da kurumu kendisine göre çözümlerle çocuklarımızın yanında oldu. Ee, özel okullarda kapananlar olduğu kadar açılanlar da var, birleşenler de var. Ee, bu çok büyük fecaat noktasında değil.
Evet.
Yani kabul edilebilir bir e, noktada kaldı. Ve şu anda artık Eylül ayından itibaren, ki biraz sonra muhtemelen gelebiliriz, okulların yüz yüze açılmasıyla alakalı hı hı.
Pek zaman kalmayacak.
bir e, kesin bir kanaat oluşuyor. Dün Sayın Bakanımız, evet dün Sayın Bakanımız altı Eylül itibariyle okulların açılacağını e, bildirdi.
Ya burada da cümlenize girebilirsiniz ona yani. Evet.
E, biz tüm hazırlıklarımızı zaten okulların yüz yüze açılacağına göre tasarladık. Tüm hazırlıklarımız tamam. Aksi bir durum olma ihtimali tabii çok da net cümle kurmak da istemiyorum alanın uzmanı olmadığım için, ama bir vatandaş olarak söyleyeyim, görmüyorum. Çünkü aşıların çok fazla kullanılmasının başlamasıyla beraber vaka sayılarımı, vefat sayılarımızın azalmasıyla süreç daha konforlu bir hale gelecek. Ama ben şunu tavsiye ediyorum özel okul kurucularına. Mutlaka yüzde yüz, yüz yüze eğitim yapmasınlar. Yüzde yirmi oranında hibrit eğitim modelini de sisteme entegre etmek onlar için çok elzem. Özel okul kurucularına bir takım tavsiyelerim var, vaktim varsa son.
Siz devam edin, benim kulaktan uyarırlar, ben toparlayın derim size.
Süper. Tamam. Şimdi e, özel okul yatırım yapacak olan e, eğitim girişimcisi arkadaşlarımıza bir takım tavsiyelerim olacak. Birincisi, artık çok büyük okul binalarında Çok büyük donatılarda okullar açmak diye bir motivasyonları olmasın.
Evet.
Onların bulundukları bölgenin popülasyonlarına dikkat etmeleri lazım. Nüfus çoğunluğuna dikkat etmeleri lazım. Genç nüfus yoğunluğuna dikkat etmeleri lazım. Oradaki yaş gruplarına dikkat etmeleri lazım. Çağın gereklerine ayak uyduracak, çok büyük olması diye bir tabir yok. Büyük her zaman güzel değildir. İhtiyaçları karşılayacak eğitim ortamları sağlayacak okul yatırımları yapsınlar. Bizim en büyük sorunumuz sermaye yetersizliğidir. Biz e, sektörde e, on kuruşluk bir iş yapacaksak iki kuruşumuz varsa o işe gireriz. Deriz ki zaten kayıt gelecek ve ona göre devam edeceğiz. Sermaye yeterliliğini sağlayarak bu işlere girsinler. Çünkü bizim eğitim sektöründe sermayeniz yeterli değilse eğitimle ilgili söyleyeceğiniz sözleri söylerken yolda kalabiliyorsunuz. Onun için sadece eğitimle kesemiz arasında kalmayalım. Eğitim önceliğe koyalım. O işletmenin de okulun da bir işletme olduğunu bilerek yeterli sermayeyi koyarak bu işe girelim. Çünkü biz uzun vadeli bir sektördeyiz, uzun vadeli bir yatırım yapıyoruz. Nasıl ki sözümün başında az önce eğitimle ilgili yatırım uzun vadeli sonuçlar doğurur diyorsak, hı hı. bizim sektördeki yapılacak yatırımlar da kısa vadeli sonuçlar doğurmaz. Orta ve uzun vadeli bir yatırım olarak görmemiz lazım. Bu her şeyden önce geleceğimize bir yatırımdır, ülkemize bir yatırımdır. Özel okulların kalitesi ne kadar artarsa emin olun devlet okullarımızın da kalitesi artıyor. Artık bakın yeni açılan devlet okullarına bakın, özel okullardan çok bir fark olmamaya başladı.
Doğrudur.
Biz çok güzel tatlı bir rekabete girmiş olduk. Özel okullar ve devlet okullarıyla beraber eğitim kalitesi yavaş yavaş artık ülkemizde belli bir noktaya doğru geliyor. Burada da tüm özel okul yatırımcılar adına da ben de müteşekkirim. Çok güzel bir iş yapıyoruz. Eğitim girişimcisiyiz. Ee, inşallah daha güzel olacağını düşünüyorum.
Tabii burada e, bu çalışmalara e, eğer özel okul kurucuları da katıldığında çok daha güzel olacaktır ama bence e, salgın dönemlerinde ilk açılacak kurumlar okullardır. Son kapanacak kurumlar okullardır. Çünkü okullar dışarıdan daha sağlıklı ve güvenilirdir. Bunda kimsenin unutmamasına yarar var. Zaten e, Milli Eğitim'de tüm öğretmenlerimizin, çalışanların aşılarını vesaire yaptırıyor. Benim de dileğim inşallah altı Eylül'de okullar açılır. Büyük bir ihtimal ilkokul bir, ortaokul beş, lise dokuzuncu sınıflar ve okul öncesi öğrenciler de bir hafta öncesi gelecekler.
Evet.
Efendim programın sonuna geldik. Değerli konuğum eğitim girişimcisi Sayın Ümit Kalko'ydu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet, yarın günlerden Cuma saat on dokuz otuzda tekrar bir arada olmak dileğiyle hepinize mutlu günler diliyorum.
Bil Yayınları Sait Gürsoy'la Başarıya Doğru'yu sundu.